Euzu billahi mineşşeytanirracim. Fusihim la taqnatu min rahmetillah. İnnallâhe yaghfiru zunub.
Anlatmaya kelimeler yetmez.
Allah ve Resulü en iyisini bilir buyurarak cevabını Efendimiz'den beklerler.
Çok güzel bir yer. Maneviyatı çok güzel. Allah'ım herkese nasip eder inşallah.
Biz normalde burada oturmuyoruz.
Hayatına herhangi bir fayda veya yarar sağlamayan sözleri ve işleri terk etmesi o kişinin Müslüman Ramazan
Ee, bahçe tarafında oturuyoruz işte. Öyle bizim işte değişiklik olsun hem de işte dinimiz gereği Regaip Kandil'e gelelim dedik işte arkadaşımızla.
Rabbim bugünü bize nasip ettiği için elhamdülillah, hamdolsun, şükürler olsun. Bugün burada bulunduk. Eyüp Sultan'da niyetlerimizi yerine getiriyoruz. Mübarek üç aylara giriyoruz. Rabbim e, Recep Şaban'ı yaşattığı gibi Ramazan'a da e, kavuşmayı bizlere nasip eylesin inşallah. Çok güzel bir duygu. Rabbim dualarımızı kabul eylesin inşallah.
ve elhikni bis salihin.